Ne oldu? Söylesene kızım, neyin var?
Ne?
Arçu'nun nesi var? Ne oldu? Söylesene oğlum, sorun nedir?
Aslında Archana boşanma evraklarını imzaladı.
Ama Archana bize bir şey söylememişti. Evet, bu sabah evden çıkarken boşanma evrakını almıştı. Ama biz onun işe gittiğini sanıyorduk. Bütün gün bizi hiç aramadı, bir şey söylemedi. O evrakı nerede imzaladı ki? Nasıl oldu bu?
Bugün Manav'ın evine gitmişti. Sanırım onu oraya Manav çağırdı.
Evet anne. Benim haberim var. Bunu Arçu'dan Manav istedi. Onu evine çağırmıştı. Ben de bunu öğleden sonra öğrendim. Tabii o saniye aklım başımdan gitti. Büyük bir endişeye kapıldım. Arçu'nun oraya yalnız gitmesini istemedim. Çünkü o insanların hiçbirine güvenmiyorum ben. O yüzden önce Vinod'u aradım. Ama ona ulaşmam mümkün olmadı. Defalarca denedim ama nafile. Ne yapacağımı bilemez haldeydim. Sonra Satiş'i aramaya karar verdim. Satiş'ten onu yalnız bırakmamasını, oraya gidip Arçu'nun yanında olmasını istedim. Başına kötü bir şey gelmesini istemediğim için. Çünkü o insanlardan her şey beklenir. Anne, bu ne kadar doğru bilmiyorum. Bundan emin değilim. Ama o an Arçu için yapılacak en doğru şey bu gibi geldi.
Satiş, bize çok büyük bir iyilik yaptın. Teşekkür ederim.
Hayır amca, böyle söylemeyin. Bu benim görevimdi. Ben artık gideyim.
Anne, bugün Manav'ın evine gittim. Biliyorum, sana yalan söyledim ben. Ama anne, bunu yapmak zorundaydım. Çünkü cevaplanması gereken bazı sorularım vardı. Bilmem gerekiyordu anne. O yüzden. Anne, Manav o boşanma evrakını imzaladığında, imzasını gördüğümde buna inanmakta güçlük çektim. Bu yüzden sabah önce onu görmeye iş yerine gittim. O da bana evine gitmemi söyledi. Sandım ki Manav benimle özel olarak konuşmak istiyor. Bana soracakları var. Muhtemelen bu yüzden dedim ki belki her şey yeniden yoluna girer. Ama anne, oraya gittiğimde ne gördüm biliyor musun? Manav orada yoktu. Ama annesi oradaydı. O oradaydı ve o kadın bir kez daha her zaman olduğu gibi aynı şeyi yaptı. Beni Satiş'le aramda bir şeyler olmakla suçladı anne. Üstelik komşularının önünde. Bana saygısızca davranıp mahallenin gözleri önünde beni evrakı imzalamaya zorladı. Anne, Manav'ın annesi bana o kadar çok şey söyledi ki dayanılır gibi değildi. Ama asıl acı olan neydi biliyor musun? Manav'ın tek kelime etmemesi. Tek bir kelime bile etmedi. Sanki söylenen her şeyi o da onaylıyor gibiydi anne. Annesinin söylediği her şeyin arkasında gibiydi. O zaman acı gerçeği anladım. Evliliğimizi kurtarmamızın mümkün olmadığını. Her şey için çok geçti. Sonra ben de o evrakı imzaladım anne.
O evrakı imzaladım. İmzaladım anne. Anne, ben artık her şeyi geride bırakmak istiyorum. Bir daha asla manava geri dönmeyeceğim. Sen hep bağımsız olmamı istedin. Kendi hayatımı yaşamamı, ayaklarımın üstünde durmamı, ekonomik özgürlüğümü kazanmamı istedin. Ben de bunu yapacağım anne. Geleceğe bakacağım artık. Kendi hayatımı yaşayacağım. Ve bunu da tek başıma yapacağım.
Alo.
Ne haber Manav? Aranızdaki bütün yanlış anlamaları hallettiniz değil mi? Archana'yla konuştun ve aranızdaki bütün sorunları çözdünüz, haksız mıyım? Manav, konuşsana, niçin susuyorsun?
Tarun. Archana boşanma belgelerini imzaladı.
Ne?
Anne, çay hazır mı? İşe geç kalacağım.
Arçu, sen doğru olanı yaptın canım. Aslına bakarsan o evrakı uzun zaman önce imzalaman gerekirdi. En azından böylece dün yaşadıklarını yaşamak zorunda kalmazdın, değil mi?
Anne, ben çıkıyorum.
Bundan sonra kimse bu konuyu bir daha ağzına almayacak. Archun'un evliliğine, onun özel hayatına karışmayacak. Hiç kimse. Archu geçmişi geride bırakıp önüne bakmak istiyor. Bundan sonra hiç kimse onun üzerine gitmeyecek. O yeterince acı çekti. En azından ona destek olmaya çalışalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.